Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videomuzun 4. bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar 3. bölüm çekili yaklaşık 1,5 saat 2 saat oldu. Ama arkadaşlar şu anda o videodan sonra Hakan'a Sprout çıktı arkadaşlar. Yani onda da Jacky çıkmıştı. Şimdi Hakan'a Sprout çıktı. Biz hayret içerisindeyiz. Yani Hakan'ın hesabında her zaman bir karakter çıktığında aynı gün ikinci karakter de çıkıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi boss savaşı oynayacağız üçümüz. Ben Hakan'ın hesabındayım. Sprout'la oynayacağım. Şimdi şöyle bir biz de like atalım. Like atın diyorlar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve Instagram hesabımız Mitolar. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hazır verelim bakalım. Usta'da oynuyoruz. Çünkü Yiğit'le Hakan çılgın seviyesinde ama ben ustada kalmıştım. Hakan'la Yiğit çılgına gelirken videoda çekmişlerdi ama işte maalesef onu şey yapamadık. Şöyle vuralım. Hayret ettik arkadaşlar biz de. Şöyle. Ben de oynamaya çalışıyorum zaten. Allah'tan ilk defa oynadığım bir karakter değil. Çünkü daha önceden de oynuyorduk. Şöyle şunu alalım bakalım. Şöyle önünü kapatalım şunu. Hı, tamam. Ben buradan bayağı bir yürürüm. Onlar da biraz şey yaparlarsa. Ama 1000 az vuruyormuş ya. 1000 biraz kötü oldu benim için. Şöyle vuralım boss'umuza. Canı biraz az işte. O biraz sıkıntı doğuruyor. İşte öldürdüler zaten canı az olduğu için hemen. Hakan'ın şimdi kaçması lazım. Bir de 30 saniye kaldı. O bizim için çok kötü oldu arkadaşlar. Usta'ya geçeceğiz inşallah. Çılgına kadar gelmeyi planlıyoruz. Evet. Ben bir saniye sonra doğacağım ve doğdum. Şimdi şöyle bir tane atalım şuna. Sonra bunları atalım. Abi şunlar olmasa çok güzeldi her şey. Tamam. Şöyle bir tane duvar örmek istiyorum. Boss öfkelendi gördüğünüz gibi. <laughs> Nedense canım duvar çekmek istedi öyle. Tamam. Şöyle bir tane daha yollayalım hemen. Bir tane daha. Abi çok kötü ya şu. Ah, yakaladı. Ben nasıl şöyle hemen öldürmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Abi 630 vuruyor ya, bir de o çok kötü oldu. İyi tamam, Allah'tan Yiğit doğdu. Tamam, ben şimdi gidebilirim boss'a. Hakan ölmemiş hala. Hakan hala boss'la uğraşıyor. Evet. Gidelim şimdi. Kaç dakika olmuş videomuz bu arada, ona bakalım. 3 dakika. Tamam, güzel. Şöyle bir duvar çekelim bakalım. Abi tek attı ya. Bu kadar kötü olacağını düşünmemiştim. Hakan öldü galiba arkadaşlar. Yiğit'le Hakan bugün bayağı oynadılar. Tecrübeliler o yüzden. Evet, Hakan şimdi doğdu. Hakan da benim hesabımda oynuyor arkadaşlar. Abi ben onu nasıl tutayım kendim? Abi adam direkt bana tek atacak. Ah, öldüm. Ya dayanamazdım abi ben Sprout'la zaten. Zaten yavaş gidiyor. Ama inşallah şimdi birazdan güzel geçecek maçımız. Onlar ölürse benim işim de bitiyor arkadaşlar. Bakalım şimdi ne alacak Hakan. Colt aldı. Şimdi Yiğit de hazır verdi. Arkadaşlar çok yakında Minecraft videoları da gelecek. Bu build videoları. Çok hoşuma gidiyor nedense benim build videoları çekmek arkadaşlar. Duyduğuma göre bir tane bug varmış arkadaşlar. Sprout bug'ı. Nasıl yapılıyor bilmiyorum ama onu da öğrenip Brawl Stars'a yaparız. Şöyle vuralım. Bir daha. Ben çok yakın durmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Abi Yiğit ölme sakın. Oo, ben öldüm galiba. İyi tamam, ölmedim ölmedim ölmedim. Şöyle bir duvar örelim Hakan'ı korumak için. Bu sefer de bana geliyor ama işte sorun orada. Ben şöyle atayım atayım. Şöyle bir tane daha. O ona gelir mi? Gelir. Bitki işgali yıldız gücü olsa çok güzel de daha yeni çıktığı için bu ikinci maçı, Sprout'la oynadığımız ikinci maç. Hesaplaşma falan hiçbir şeye girmedik. Hakan bayağı ballı arkadaşlar ya. Cidden böyle hakika bal. Evde en kalitelisinden bal yiyor herhalde. Her gün böyle. Şöyle bir duvar örerek kurtaracağım onları. Evet, şimdi <laughs> Hakan'a doğru gidiyor ama. İyi tamam, 13 saniye daha var. Biz bayağı bir hasar verdik ona.
Evet, şimdi gayet güzel gidiyoruz. Bir de duvarım olsa önlerini kapatırdım. O çok iyi olurdu da. Öfkelendiler. Şimdi çok dikkatli oynamamız lazım. Kritik anlar. Abi boşa gitti ya. Ya abi şunlar olmasa var ya. Hiçbir sıkıntı yok. Abi yapma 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 yapma. Tamam, aldım seni. Ultimiz oldu Allah'tan. Önümüze boss gelirse kendimi bir yerde kapatmaya çalışacağım. Oo, adam nereden vurdu beni ya? Adam dediğim de bot ha. Abi yapmayın lütfen, yapmayın. Öldüm abi. Yiğit sakın ölme Yiğit. Yiğit sakın ölme Yiğit. Hakan da öldü sanırım. Hadi be Yiğit be. Hadi, eyvah öldü. Kaç be. Kaç be Yiğit. Yiğit kaç be. Ah be. Abi 4 kişi birden ateş etti. Olacağı da oydu tabii. Evet şimdi tekrar oynayacağız. Hakan da hazır verirse. Hadi bakalım. Şimdi de boss'umuza hemen gidelim yine her zaman gibi. Bitki işgali olsa gerçekten çok işime yarayacaktı ya. Şöyle. Abi bitki işgali gerçekten çok, 30 kere dedim videoda ama gerçekten çok güzel ya bitki işgali. Küçücük yer vuruyor ya. Abi beni yalnız bırakmayın da ne yaparsanız yapın. Beni öldürüyorlar direkt. Bakın geliyorlar yine. Şöyle vurayım. Şöyle vuralım şurayı. Ona gelecek. Şöyle kurtarmaya çalışacağım. Ah tamam. Yiğit'i kurtardık bayağı bir. Ultini bas Yiğit. Çok güzel oldu o. Geç üstümden. Tamam. Geçmeyeydin ya. <laughs> Tamam, özür dilerim. Abi boss beni vurma. Şuraya doğru gitmem lazım. Abi vurulmadan kaçtım. Çok iyi oldu. Sen mi git, sen mi git, sen mi git. Tamam öldü. Lan öleceğim. Öleceğim. Hakan vur onu. Tamam sağ ol Hakan. Biraz canımız da olsun, ateş etmeyelim. Şunu şöyle şöyle şöyle. Tamam o da öldü. Şöyle bir duvar örmek istiyorum. Öldüm ben. Ölmedim. Evet. Hadi bakalım. Vuralım. Abi boss öfkelendi. Geçmiş olsun. Abi 1400 can nedir? 1400 can nedir? Hakan kaç. Öldü. Ölmedi. Öldü. Abi çok garip geçiyor şu anda maç. %57'si gitti.
Hakan neden oraya girdin? İyi tamam, en azından kurtuldu oradan. Sakın duvarı açma. Tamam, şimdi ateş edebilirsin. Evet. Ben de konuşuyorum da beni duymuyorlar. Abi ulti doldurmam lazım hemen. Ulti doldurmam lazım çünkü birazdan çok işimize yarayacak. Biraz daha vurayım hemen hadi. Ulti ulti ulti. Tamam, orada da vurduk. O güzel oldu benim için. Vur abi, vur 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 vur. Gel abi, gel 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 gel. Hop, seni oraya bir hapsedelim bakalım. Ya abicim sal beni ya. Abi, salmadı, neyse tamam. Bir dakika, Hakan öldü mü? Hakan galiba öldü arkadaşlar. Oh, ne ateş ediyor ya tam nereden? Geldi. Hakan doğdu. Hakan. En azından Hakan'a güveniyoruz şu an arkadaşlar. Ultini şu anda güzel bir noktaya kullanırsan çok iyi olur abi. Ben nasıl kaçayım oradan? Gene oyun bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Abi bir dakika, ölmedim. Öldüm, tamam öldüm, sorun yok. Gördüğünüz gibi böyle de ölüyoruz <laughs> arkadaşlar. 10 dakika olmuş video. Büyük ihtimalle geçemeyeceğiz abi bu videoda. Son bir maç daha atalım. Son maçı işte bu da. Belki 5. bölüm gelir birazdan. Hiç bilmiyoruz. Gelmeyebilir. İnşallah güzel geçecek ama tüm videolarımız. Siz de arkadaşlarınıza önerirseniz, Instagram mitolardan biz takip ederseniz çok seviniriz arkadaşlar. Bu sefer daha güzel oynamaya çalışacağım. Bir kere adamların dibinde gezmeye çalışmayacağım bir kere. Ha, beni yalnız bırakmazlarsa çok iyi olur abi. Ben hep Yiğit'le gezeyim. Yiğit takip edeceğim abi. Şöyle vuralım. Evet şöyle. Boss'un bir dakika var öfkelenmesine. Ben vurayım. Yiğit'i takip edeyim bir yandan da. Şöyle vuralım. Şöyle ben bir duvar örmek istiyorum oraya. Ben şuradan duvarından şöyle kaçayım hemen. Ben niye oraya duvar ördüm anlamadım ama şu an. Pek de bir işime yaramadı. Tamamdır. Tekrar dalalım. Ben Yiğit'in yanında gezmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hop, seni alırım ben. Şöyle bir öl bakalım. Abi öfkelenmeye 30 saniye biraz daha vurursak çok güzel olacak. Full olunca 1400 vuruyor arkadaşlar. Abi 74 çok kötü ya. Gerçekten çok kötü abi. Tamam, ben Yiğit takip ediyorum yine. Hop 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 hop. Abi Yiğit'i takip edemiyorum. Aha öl bakalım.
Abi boss'u şey soktuk abi. Ben niye onu şey yapmadım? Aa boss bug'a girdi arkadaşlar. Abi boss bug'a girdi tam da. Beni kurtar Yiğit. Beni kurtar. Boss bug'a girdi arkadaşlar. Yanlışlıkla boss'u bug'a soktum. Abi ona da ölme Mert ya. Abi ya çok mutlu oldum şu an. Boss'a soktum. Boss'a soktum dedim. Aman işte boss'u bug'a soktum. İnşallah alacağız. Çok da yakınlarına girmeyin sakın. Bizimkileri söylüyorum ama duymuyorlar da ben işte. İyi tamam, ben yine vurayım hemen. İyi şeyim var. Aa, neyse ben öyle hiç risk almayayım. Bir de şuraya bir tane şöyle şey duvar örmek istiyorum abi. Hop şöyle kaçalım abi. Reis beni sal ya. Lütfen sal beni. Abi çok hızlı adam. Yiğit ölme sakın bak. Yiğit lütfen ölme. Bak boss da yok abi. Var da işte sadece roket atabiliyor. Başka bir özelliği yok. Lütfen Yiğit ölme. Bunu almamız lazım. Tamam Hakan da doğdu. Çok iyi oldu abi bizim için. Kaçın abi, niye oraya giriyorsunuz? Tamam abi hadi hızlı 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 hızlı. Boss bug'da abi. Hiç sorun yok. Ya bir şansa bak ya. Neyse 500'den bir şey olmaz. Abi abi vur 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 vur. Vur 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 vur. Vurun abi vurun. Abi videonun da 15 dakikası geçmesini istemiyorum. Arkadaşlar neyse biz alırız bunu.